İyi günler leziz yemek tarifi izleyenleri. Bugün sizler için katkısız pandispanyanın nasıl yapıldığını göstereceğiz. Malzeme listemizi sayıyorum. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı toz şeker, 3 çay bardağı un, 5 adet yumurta. Şimdi pandispanyamızın yapımına geçiyoruz. Şimdi yumurtalarımızın sarısını ve beyazını birbirinden ayırıyoruz. Yumurtalarımız eğer ıslak olursa, kabımız da ıslak olursa birbirine karışarak suyu kabarmayı engel olacaktır. Bu yüzden kabımızın ve yumurtalarımızın kuru olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, 5 yumurtamızı kırmış bulunmaktayız. Şimdi 1 su bardağı olan toz şekerimizden yumurta beyazının içine yarısını ekliyorum ve fom elde ediyorum.
Yumurta beyazımızı gördüğünüz gibi kar gibi bembeyaz yaptık. Kıvamı çırpma telinize aldığınızda düşmemesi gerekmektedir. Bu şekilde kesinlikle telden aşağıya düşmemesi, yani kıvam ayarı bu olması gerekmektedir. 5 adet yumurta sarımızın üzerine yarım bardak kalan toz şekerimizi ilave edip tekrardan çırpma işlemimize başlıyoruz. Şimdi daha önce elde etmiş olduğumuz yumurta beyazlarını ve sarılarını kabartmış bulunmaktayız. Bunları birbirine birleştiriyoruz. Evet, birleştirdik ve bu arada birleştirdiğimiz ürünlerimizi hepsini aynı yönde dairesel şekilde karıştırıyoruz. Şimdi de kuru malzemelerimizi ekleyerek yavaş yavaş dairesel bir şekilde karıştırıyoruz.
Şefim, neden dairesel şekilde karıştırıyoruz?
Neden? Çünkü her yöne karıştırırsak elde ettiğimiz yumurta beyazları çökme ve sulanma yapacağı için dairesel şekilde ve hep aynı yöne karıştırmak zorundayız.
Şefim, izleyicilerimiz için vereceğiniz püf noktalarınız var mıdır?
Evet, vardır. Kesinlikle yumurtalar kuru olmalı. Kullanacağınız kaplar kuru olmalı. Ürünlerin hepsinin kullanacağınız kabartma tozu, vanilya, un, yumurta, şeker hepsinin aynı oda ısısında bulunması gerekmekte. Eğer ki bunlardan herhangi birisi soğuk ya da sıcakta bulunursa her zaman aynı kalitede ürünü elde edemeyebiliriz. Evet, bu arada kabartma tozumuz ve vanilyamızı da ekliyorum. Karıştırma işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi ben sizler için 24 santimlik bir çember, 12 dilim çıkan bir pandispanya çemberi 24 santime tekabül ediyor. Ben bugün bunun içine yapacağım. Siz yapmış olduğunuz tariften bu kadar bir çembere ürününüzü koyabilirsiniz. Daha önceden ısıtılmış 180 derece fırınımızda 45 dakika pişirmeye bırakıyoruz. 45 dakika pişirmeye bırakıyorum.
45 dakika 180 derecede pişirmiş olduğumuz pandispanyamızı fırınımızdan çıkartıyoruz. Yapmış olduğumuz pandispanyamızı bir gece dinlendirip daha sonra pasta yapımı için kullanacağız. Leziz yemek tariflerinin sunmuş olduğu pandispanya tarifini izlediniz. Afiyet olsun.